E, bu gördüğünüz kapıdan Gülşen'in tahliye edilmesi bekleniyor. Adli kontrol talebinin ne olduğunu da söyleyelim. E, ev hapsi şartıyla sanatçı Gülşen e, tahliye edilecek. Burada çok sayıda basın mensubu var. Herkesin gözü kulağı sanatçı Gülşen'in ne zaman tahliye olacağını edindiğimiz son bilgiyi söyleyelim. Kendisinden önce de tahliye işlemleri yapılacak. Bu yüzden beklenenden kısa bir e, beklenenden daha uzun bir süre sonra Gülşen'in tahliye edileceğini öğrendik. İlk görmek istediği çocuğuymuş.
Pardon, pardon, pardon.
Müsaade edin, müsaade edin.
Arkadaşlar şurayı arabayı çekiyorsunuz. Biraz ileri Şimdi bir sanatçı çıkacak ama
Biraz
Ev hapsi kararı var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. E biz bu konuyla alakalı adliyede kısa bir açıklama yapmıştık. Burada da hemen söyleyeyim. Şimdi geçen hafta Perşembeden beri devam eden bir süreç var. Geçen hafta Perşembe sabahı adli kolluk personeli müvekkilimin evine gitmek suretiyle ifade vermesi gerekliliğini bahsetmişti. E, bu ifadeye alınma prosedürü esasen bakabilirsiniz. Bu benim kendi öznel kanaatim değil. E, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksan bir doksan ikinci maddelerindeki bir gözaltı prosedürü uygulandı. Bu gözaltı prosedürünün <clears throat> geçen hafta Perşembeden beri biz hukuka uygun olmadığını söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Bakın bu gözaltı durumu ancak ve ancak bir suçüstü hali olması durumunda uygulanan bir prosedür. Ee, her ne kadar sarf edilen cümleler rahatsız edici de olsa e, Nisan iki bin yirmi iki sonunda e, sarf edilen veya sarf edildiği iddia olunan e, kelimelerin yirmi beş Ağustos tarihinde e, bir gözaltı prosedürünün uygulanmasına matuf kullanılamayacağını biz belirttik. E, o itibarla müvekkil Perşembe bizim bu aksi yöndeki e, e, savunmalarımıza rağmen alındı, ifade verdi. İfadeden sonra tutuklandı hepinizin bildiği üzere. Bu tutuklama prosedürü de yine e, usul ceza muhakemesi kanunumuzun yüzüncü maddesinde yazıyor. Yine merak edenler açıp bakabilir. Burada bir tutuklama yapılabilmesi için öncelikle şunu da söylemem lazım. Tutuklamaya sevk de Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıya bir maddesinde yapıldı. Bu tutuklamanın gerçekleşmesi için öncelikle bir kuvvetli ve somut suç şüphesi ihtiva eden delile ihtiyacımız var. Yani isnat edilen suçun gerçekleştiğine yönelik. Şimdi diyeceksiniz ki video kaydı var, bu sözü söylediği e, gayet duyuluyor. Bu somut ve yeterli delil değil mi? Esasen sarf edilen cümleler sevk maddesindeki suçun oluşturacak nitelikte olsaydı size katılırdım. Ve fakat müvekkilimin şu anda üç dört gündür cezaevinde yatmasına sebep olan Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıya bir maddesindeki suçun oluşması için müvekkilin bir e, sarf etmiş olduğu cümlenin akabinde onun yanı sıra kanun koyucu şu şartı arıyor. Kamu güvenliğinde somut bir tehlike olmuş mu olmamış mı? Bu tehlike unsuru mevcut olmadığı için esasen biz suçun da oluşmadığını ve sadece biz değil e, ülkemizin bütün hukukçuları da üç aşağı beş yukarı bir iki istisna isim olmak e, dışında hemfikir oldular. Ve burada bu suçun oluşmadığı esasen kanun uyarınca çok açık. E, buna rağmen bir tutuklama tatbik edildi.
E, biz bu tutuklamaya yönelik itirazımızı yapmıştık. Bugün çok mutluyuz itirazın kabul gördüğü için. Çünkü en azından müvekkil bu akşam evinde çocuğuyla birlikte olacak. Ee, sorunuza cevap vermek gerekirse biz e, C M K'nın yüz dokuza üç jandarma olması lazım ev hapsi. E, bunun da çok uygun olmadığını düşünüyoruz. Neden? Şimdi ev hapsi dediğimiz konu zaten kişi hürriyetini bağlayıcı bir tedbir yine. E, tutuklama tedbirinde olduğu gibi. Tabii ki cezaevi koşullarında olmamak e, herkes için sevindirici ve e, olumlu bir gelişme olur. Ama biz bu adli kontrol tedbirinin de ev hapsi şeklinde uygulanmasının da bu olayda çok uygun, yani hukuken çok uygun olduğunu düşünmüyoruz. Bu itibarla bu tedbirin de yeniden değerlendirilmesi, kaldırılması yahut daha uygun başka bir tedbire çevrilmesi yönünde e, hukuki girişimlerimiz olacak. E, son olarak şunu da belirtmek isterim. Bu da benim hani kanuna ilişkin baktığımda, okuduğumda size de söyledim. Tekrar ediyorum, bakın bu avukat olarak sözlerimi bir yere çekmeye çalışılmasın. Bunlar apolitik söylemler. Merak ediyorsanız kanun numaralarını da verdim. Açıp hepiniz kendiniz bakabilirsiniz. Ee, tutukla, adli kontrol meselesi tutuklamanın uygulanabilir bir hal olması lazım ama orantısız kaçması halinde başka bir adli kontrole çevrilebilir diyor. Tutuklamanın da ön koşulunu size ifade etmiştim. İsnat edilen suçun gerçekleşmiş olduğuna yönelik kuvvetli suç şüphesi ihtiva eden somut delil. Buradaki delil müvekkilin e, gerçekten ülkemizin önemli bir eğitim kurumunun öğrencilerine yönelik sarf etmiş olduğu değerlendirilen ama esasen maksadını aşmış bir şaka olan e, ve bu itibarla da yani böyle olsa bile yine de çok rahatsız olduğu aşikar olan bu söylemleri esasen bu suçu oluşturmadığı için e, biz adli kontrolün de hukuksuz olduğunu, usul ve yasaya uygun olmadığını düşünüyoruz.